Uzaktan eğitime başladıysak uzaktan beslenmelere de başlayalım. Pazartesi klasiğimiz bagel, krem peynirle birlikte. Okula ceviz, fındık fıstık koyamıyordum. Bu evden eğitim bu yönde iyi oldu. Ceviz ekledim. Birer parça ananas, havuç, yanına ranch sosuyla. Aynı şekilde bu da Meryem'in. Meryem'inkini krem peynirle değil tereyağıyla yaptım. Ve Harun. Çocukların bugün beslenmeliğinde kıymalı soslu makarna, kivi, salatalık, şurada şöyle bir parça peynir var ve yemeklerini yerlerse jelibon. Bugün günlerden çarşamba. Bizim bugünkü beslenmeliğimiz. Çocuklar şu an okulda değiller. Aa, zaten burada bir hafta Mart tatili vardı. Bugün beslenmeliklerinde aa, sandviç yaptım onlara. İçinde hindi salamı, peynir ve ıspanak var. Bir de mayonez. Sonra şurada Nutella var. Yanında böyle krakerlerle birlikte bu krakerleri batırıp yiyecekler. Meyve olarak ananas ve sebze olarak da brokoli, yanında da su içecekler. Bu Mehmet'in, bu da Meryem Hanım'ın. Bugünkü beslenmelik aslında tavuklu salata olacaktı ama Harun Paşam aa, ton balıklı sandviç istediği için onlara şöyle ton balıklı sandviçler hazırladım. Şu aradaki ton balığı mayonezle karıştırdım. Biraz da karabiber var. Yanına da üzüm verdim. Ton balığının yanında üzüm bayağı güzel gidiyor. Ve çocuklar da çok seviyor zaten. Böyle basit bir şeyler hazırladık bugün içinde.